Merhabalar Uygulama Akademisi nokta com takipçileri. Kanalımıza hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu kısa anlatımda sizlere Apple Watch'umuzu iPhone ekranımıza nasıl yansıtırız onu göreceğiz. Öncelikle ayarlarımıza bir gidelim.
Uygulama değiştirici. Sesli notlar. Etkin. Sesli notlar. Hava durumu.
Buradan
Ana ekran. Ayarlar.
ayarlara gidiyoruz.
Ayarlar. Başlık.
Şöyle
V P N. Bildir. Ses ve dokunuş. Düğme. Kişisel. V, o, ekran. Genel. Denetim. Ekran. Ana ekran. Erişilebilir. Duvar. Erişilebilirlik. Düğme.
erişebilirlik ayarlarına geliyoruz.
Görme. Başlık.
Burada VoiceOver,
VoiceOver. Açık. Düğme. Büyük. Ek. Hareket. Seslendirilen içerik. Sesli betimleme. Fiziksel ve dokuma. Düğme. Face I D anahtarla. Sesli denetim. Yan düğme. Apple Watch yansıt. Yakınlık. Apple Watch yansıtma.
heh, Apple Watch yansıtmayı bulduk.
Düğme.
Buradan
Apple Watch yansıtma. Düğme. Apple Watch yansıtma. Düğme. Apple Watch yansıtma. Başlık.
Apple Watch yansıtmaya geldik arkadaşlar.
Apple Watch yansıtma. Açmaya eğik çizgi kapatma düğmesi. Kapalı.
Apple Watch yansıtma açma kapatma düğmesi var. Buna bir kere tıklıyoruz.
Mustafa Apple Watch'u. Başlık.
Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Evet.
seksen dört farkındalık. yirmi, otuz altı. Okunmamış bildirimler. seksen dört V çizgi D K yedi dakika önce. Eylemler var.
Evet arkadaşlar, o anlatımımız bu kadardı. Bu şekilde Apple Watch'umuzu iPhone ekranımıza yansıtıp hatta,
seksen dört V hareket, dijital ekran, düğme, hareket, dijital, yan düğme, düğme. Eylemler var.
e, Apple Watch üzerindeki düğmeleri de görebiliyoruz arkadaşlar. Bu anlatımımız bu kadardı. Başka bir anlatımda görüşmek üzere.